Elektrikli araçlar, e, bu da sorulan sorular arasında. Bir de buna bakalım, elektrikli araçlara. Ne dersin?
Olur. Elektrikli araçlar teması son dönemde birazcık daha negatife döndü. Ee, yani aslında bundan e, iki sene önce biz elektrikli araçları çok daha fazla konuşuyorduk. Çok daha e, potansiyelinden bahsediyorduk. Şimdi yavaş yavaş elektrikli araçlar yaygınlaştıkça e, ya bu elektrikli araçlar tarafında acaba e, gelecek parlak mı? Acaba hibrit e, araçlar daha mı iyi vesaire gibi birçok soru işaretiyle karşı karşıya kalıyoruz. Hatta işte hatırlarsın haber akışından e, bir kiralama şirketi elektrikli araçları e, alıp daha sonra e, C E O'sunu bun-, bundan dolayı kovmak durumunda kalmıştı. Çünkü hem bakım masrafları hem de işte talebin olmaması nedeniyle. E, burada tabii, e, elektrikli araçlar geçen senelerde daha iyi bir temaydı. Bence yine, e, potansiyel olarak diğerlerine göre birazcık daha geride kalmış bir tema diye söyleyebilirim. E, bunun içerisinde Tesla...
O, Onur
Hı.
sözünü balla keseceğim. Sadece şu dikkatimi çekti. Biz ne zaman yani sektör farklılaştırmaya e, genel olarak tavsiye ama ne zaman ki bir fon fazla e, niş hale, daha böyle çok spesifik hale dönüştüğünde sen birazcık hafif böyle bir tedirgin oluyorsun. Ondan çok hoşlanmıyorsun gibi geldi bana.
Evet, aslında te-, yani ç-, çok güzel bir noktayı, e, söyledin. Ben birazcık daha yani daha genel teknoloji temasında olmayı daha, e, emin buluyorum, daha güvenli buluyorum. E, daha spesifik hale geldiğim zaman oradaki artı ve eksi haber akışı çok ciddi etkileyebiliyor. Halbuki diğer teknoloji temasına baktığında aslında bunların hepsini içeriyor. Yine lit-, lityum, e, işte batarya üreten şirketlerin hisse senetlerini görüyorsun. Elektrikli araçlar fonunda olan hisse senetlerini orada da görüyorsun. Çip teknolojilerini, e, teknoloji fonunda da görüyorsun. Veya Tesla'yı orada da görüyorsun. Rivian'ı orada da görüyorsun. E, o yüzden yani ben çok temalardaki, eskiden daha revaçtaydı bu tarz temalardaki dallanmalar ama ben birazcık daha ana temada teknolojide kalmanın daha yararlı olduğunu düşünüyorum.